Ee, insanların itlikle, çakallıkla elde ettikleri şeyler hiç kimseyi imrendirmemesi lazım. Ee, güzel huyla, sevgiyle elde edilen şeyler kıymetlidir. Derinlikle, e, muhabbetle, e, derin saygıyla, değer vererek elde edilen şeyler çok güzeldir. Ama toplumda işte babana dahi güvenme, e, bu dünyada ezen ezene, e, güçlü olan kazanır gibi böyle düşünceler var. Bunlar son derece tehlikeli izahlar. Yani babana dahi güvenme çok zalimane bir izah. Çok acımasız bir izah. Böyle şey olmaz. Ee, Müslüman e, gerçekten güveneceği, aklı başında mutlaka dostlar edinmeli. Yoksa da öyle insanların oluşması için uğraşmalı, gayret etmeli. Yani etrafında iyi insan yok demekten olmaz. Birçok insan yeteneklidir, iyi olmaya yeteneklidir, eğitebilir. Güzel örnek olarak, değil mi?
Evet.
Onlara e, faydalı bir konuşma yaparak, faydalı e, dış görünüm sunarak, e, pratik hayattan güzel örnekler göstererek etkili olabilir. Bu mümkünken hayata küsüp içine kapanıp insanlar zaten kötü diye tek başına yaşamak normal bir hareket olmaz. E, tabii ki biz anormal insanlarla karşılaşacağız. Ama anormal insanlar hep kendilerine zarar veriyorlar. Yani e, mesela sert ve asabi insanlar, böyle insanları kıran insanlar hep genç yaşta ölürler.
Evet.
Ya böyle kalp enfarktüsü geçiren. Çünkü sinirden perişan oluyorlar.
Evet.
Yani ciltleri bozuluyor, derileri bozuluyor, çabuk çökerler, çabuk yaşlanırlar. Ama onlara sorsan onlar çok uyanıktır. Yani çok akıllıdır, hayatın gerçeklerini kavramıştır, tecrübelidir. Ama hayatı zehirle başlar, zehirle biter. Hayatın hiçbir döneminde mutlu olmaz onlar. Yani her şeyden korkar, her şeyden tedirgin olur, her şeye sinirlenir. Sevdiği hiçbir insan yoktur. Bir kere insanın sevdiği bir insan olmaması çok ürkütücü bir şey. Yani e, sevdiği değil, bir değil, binlerce insan olması lazım normal bir insanın.
Evet.
E, gerçekten çok sadık olduğu çok fazla insan olması gerekir. Ama e, içine kapanan, gardını almış insan modelleri gelişiyor. E, bu da bir ahir zaman özelliğidir. Mehdi devrinde bütün bunlar ortadan kalkacaktır teker teker. Özellikle bu Türkiye'de şu an çok hızlı. Yani bir e, dine ve İslam'a e, yöneliş e, gittikçe güçleniyor. İnsanların imanı gittikçe daha artıyor. Daha derin düşünmeye başladılar. Bu da e, çok güzel gelişme.